Aha. Bak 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 bir araba geliyor, görüyor musun siyah? Aha. Biri indi. Kim lan o? Kim lan o içinden inen? Kim lan o? O şey değil mi lan?
Şu seni gören tanık. Halloldu mu?
Bu şey, bu o Yavuz'un yancısı herif değil mi lan?
Halil.
Ha Halil değil mi o?
Güzel. Yüzünü göreni yaşatmamak önemli bir gelenek tabii.
Aha. Lan harcadı herifi. Gördün mü bak? Ne yapıyor? Ne yapıyor orada o?
Bir şey arıyor sanki.
Vallahi bir şey mi arıyor?
Aradığını buldu şefim.
Buldu mu? Aferin, gördün onu da. Hadi, hadi takip edelim bari, hadi kalk.
Hoş geldiniz. Buyurun abi.
Aha.
Gelin bakalım.
Aha bak oraya bir şey koydu. Ne koydu lan oraya?
Alalım mı herifi?
Dur dur gidiyor, dur. Dur bakayım. Git bak bakayım ne koydu oraya.
Plakanız neydi birader?
Yürü, yürü.
Heh. Alo, o iş tamam. Hallettim. Tamam. Ama kötü bir haberim var. Peşime birileri takıldı. Yokladım. İstihbarat elemanları. Bundan sonra biraz daha dikkatli olmalıyız. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Oo. Oo.
İşini bölmedik inşallah.
<laughs> Ne oldu? Her işiniz bitti. Şimdi de beni takip etmeye mi başladınız? Hayırdır?
Maalesef her şeyi yüzüne gözüne bulaştırmak üzeresin. Ayşegül'le o halin neydi öyle ama?
Önemli bir şey değildi.
Nasıl önemli bir şey değil. Seni o eve Kerem'i bul diye gönderdik, sen sevgili peşinde koşuyorsun.
Ulan konuşturmayın beni. Bir iyilik yaptınız. Eyvallah. Aldınız beni o cehennemin dibine gönderdiniz. Hadi dedik tamam. Bir anlaşma yaptık. Doğru mu?
Hı.
Benden ne istiyorsanız yaptım. Günlerce işkence gördüm. Ağzımı açmadım. Adınızı vermedim. Kimseyi satmadım. Doğru mu?
Evet.
Sonra dediniz ki, hadi bir işimizi daha gör dediniz. Sonunda ben sevdiğime kavuşacaktım ya. Aldınız beni. Uğruna yaşadığım kızın kocasıyla kaldığı eve soktunuz. Hem de düğün gününde. Üstelik her şeyi biliyordunuz. Her şeyi. Bile bile bana bunu yaptınız siz.
Oraları çoktan geçtik Poyraz.
Yok. Ben daha oraları geçmedim.
Sokaklarda bombalar patlıyor. Herkes benden hesap soruyor. Hepimiz topun ağzındayız. İstihbarat uyuyor mu haberleri her gün gazetelerde.
O patlayan bombalardan biri yüzünden şu anda 15 yaşında bir çocuk yaşam mücadelesi veriyor.
Peki sen ne yapıyorsun?
Hepinize katlanıyorum ya. Ha? <laughs> Her şeye ben katlanıyorum ya. Daha ne yapayım ben? Benden daha ne istiyorsunuz siz? Ha?
Poyraz, durum ciddi.
Sen hiç konuşma. Sen hiç konuşma sen. Sen ihbar ettin değil mi?
Evet. Ayşegül'e de ben söyledim her şeyi.
Oh! Aferin, çok iyi yapmışsın. Oh! Niye anlattın o zaman?
Gammazlayacaktı çünkü.
Kesin yeter. Susun. Susun. Herkesin hayatını tehlikeye atıyorsun. Özellikle sevdiklerinin.
Bu bir tehdit mi?
Nasıl istersen öyle anla.
Anladım.
Sıkacaksın dişini Poyraz. Bu terör olayları, Kerem'in kayboluşu, Sargunellerin hepsiyle bir bağlantısı var.
Ona şüphe yok da kim, nasıl, neden hiçbir şey bilmiyoruz.
Halil. Yavuz'un adamı Halil. Gazeteciyi öldüren adam Halil'le buluştu. Halil de sıktı kafasına, öldürdü herifi.
Ne diyorsun sen ya?
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk. Ne oldu anlat.
Bu girişimin evdeki adamı Yavuz.
Emin miyiz?
Ya sıktı kafasına Halil diyorum. Vurdu adamı, öldürdü. Sonra cebinden bir şey aldı. Bu kiralık katil bunların adamı. Muhtemelen birçok da adamları var bunların.
Belki de başka cinayetler işleyecekti. Deşifre olunca öldürdüler.
Muhtemelen.
Benim kafa yandı yalnız.
Şimdi elimizde ne var ne yok oturup tekrar baştan düşünelim. Her şey birbiriyle bağlantılı. Yapmamız gereken nasıl ve nereye doğru gideceğiz onu bulmalıyız.
Mümtaz haklı.
Sağ olun efendim. Ya sen bana öyle bakma ya. Bak bak bak. Ben bu bakışın ne anlama geldiğini çok iyi biliyorum. Öf, tamam ya, tövbe yarabbim, tövbe tövbe ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.